Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hafta başlangıcı pazartesi. Size bugün 3 hisseyi inceleyeceğim. Bugün güzel kapanışlar oldu. Birisi SASA olacak, ikincisi Aselsan, diğeri de Türk Hava Yolları olacak. Bugün farklı SASA hariç, SASA taban, diğerleri de güzel yüzdeler yaptılar. Fakat başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin. Yeni gelen özellikle arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Borsaya yeni giren arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Lütfen sağda solda okuduğunuz herhangi bir dayanağı olmayan, analize dayanmayan, ne temel ne teknik analize dayanmayan, yok bu 5 kat gidecek, yok 3 kat gidecek, yok 10 kat gidecek yazan arkadaşlardan lütfen kendinizi uzak tutmaya çalışın. İleride mağdurlar oluşmaması adına küçük yatırımcıyı bu şekilde uyarmak istiyorum. Biri size bir şey dediğinizde bunu sorgulayın arkadaşlar. Sorgulama mekanizmanız oluşsun. Ya bu adam bana buradan al dedi ama kardeşim bu %100 gitmiş. Ben bunu niye alayım diye bir düşünün. Neye göre alayım, neye göre gidecek diyor. Bunları kesinlikle sorgulayın. Bir cep telefonu alırken bile 10 tane site dolaşıyoruz. Fiyat karşılaştırması, özellik karşılaştırması vesaire. Lütfen bunu yapın. Çünkü giderken, her şey yukarı giderken arkadaşlar, herkes her şeyi bilir. Buna çok tanık olacaksın. Herkes her şeyi bilir. Vay bu adam biliyor. Her şey gidiyor zaten. Ama bir bakarsınız düşmeye başladığında kimse yanınızda olmaz. Biri der ki yok stop olsaydım. Biri der ki bana ne, biri ortadan kaybolur. Tek başınızasınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tek başınıza işlemleri bilgiye sahip olduktan sonra kimseye ihtiyaç duymamak için öğrenmek şart. Ben iyi günde de kötü günde de burada analizlerimi yapacağım. Benim analizlerim asla uçacak kaçacak içermez, al sat içermez. Ben size bir oyun planı sunarım. Nedir? Çünkü benim de oyun planım vardır. Örneğin bir yere girdiğimde nereye kadar dayanabileceğim, nerede stop olmam gerektiğini, girdiysem kar alımı nerede yapmam gerektiğini ben hepsini önceden düşünüyorum. Ve burada size verdiğim seviyelerde sizin kendiniz, kendi mekanizmanızda bir oyun planı hazırlamanız için arkadaşlar. Yani ben size diyorum ki bu değerin üstünde dikkat olun. Bu değerin altına inerse trend tersine dönmeye başlar. Bu değerin üstünde kaldıkça sıkıntı yok gibi size teknik analizin gösterdiği şeyleri ben burada tercüman gibi size anlatıyorum. Ben burada hiçbir şeye dayanmadan uçacak, kaçacak, giden tip diyen tiplerden değilim ve olmayacağım da. İyi günde kötü günde de her zaman size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi Sasa'dan başlayalım. Evet, Sasa'da da zaten Sasa için çok video çektim aslında. Uyarılarımı da yaptım. Destekten dönüş noktalarını, tepki nereye kadar geleceğini, bu yeşili geçemediği her gün trendin tersine döneceğini, bunları diğer videolarımda belirttim. İlk defa izleyen arkadaşlar varsa açıp izleyebilir. Şimdi destek dirençlerimi açıyorum. Bakın bugün zaten taban tam bizim ana desteğimizin hemen altına gelmiş. 108.59'muş. 108'de kapanmış. Şimdi size bir nokta çizeceğim bununla beraber. Bu nokta arkadaşlar, bunu da turuncu yapacağım. Nereye geliyor? 117.09. Bakın trend başını aşağı çevirmiş burada. Bakın yeşili görüyorsunuz. Yeşil aşağı doğru geliyor. Bu fiyat yeşilin altında kaldığı her gün mevcut boğa trendini zayıflatacaktır. Ve turuncu geçilmediği sürece, 117.09 geçilmediği sürece de yeşil kafasını aşağı eğecek ve boğa trendini ayıya çevirecektir arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin diyorum. 117.09 altında kaldıkça bu hisse geriye gitmeye mahkum. Buna dikkat edin. Trend tersine döner. Her gün kaldığı her gün trend zayıflayarak ayı trendine geçer ve yeşilin aşağı inmesiyle boğa trendi biter, değişir ve ayı trendi başlar. 117.09 altında çok tehlikeli görüyorum. Şimdi daha yakın peki şunu da konuşalım. Yani bu tepki alabilir mi? Evet, tabii ki alabilir. Ama bakın şu seviye geçilmedikçe, 140'lar geçilmedikçe ben bu hissede yükseliyor demem. Size de diyenlere de arkadaşlar inanmayın. Bakın seviyeler çok önemli. 117 altında kaldıkça kimse 10 katlar 100 katlar beklemesin. 140 altında kaldıkça da hiçbir şey henüz çıkışı teyit etmiş olmaz. Bunlar önemli. Şimdi daha yakın seviyelere bakmak istiyorum. Peki ufak tepkileri oynayan arkadaşlar, yakın maliyetli olanlar. Şimdi şöyle, burası bir kere zaten önemli bir destek bu bölge. 108.59 bölgesi. Şu çizeceğim bölgede de, bakın şu bölgede de burada Sasa hissesinden yatay hareketler beklenebilir. Yani buradan buraya değebilir. Burası neresi? Bu bölgenin size altı üst sınırını da vereyim. Alt 102.80, Üst sınırı da 112.27. Yani burada şöyle gösterdiğim tarz hareketler görebilirsiniz. Bu hareketler normal. Fakat bu kanal içinde, yani 102 ile 112 arasındaki kanal içinde herhangi bir anlam dolaşması ifade etmez. Hatta dediğim gibi turuncunun 117'nin altında kaldığı her gün zarar. Çünkü trendi tersine çevirecek. Peki en sıkıntılı olacak yer neresi? İşte çizeceğim bölge. Burayı da kırmızı yapacağım artık. Kırmızı yapacağım. Şurayı da işaretleyeyim. Arkadaşlar 99 99 6 artık bu trend tersine döner. Bu bölge kırmızı bölge sakat. 102 yatay bölge aşağı kırılırsa 99'un altı sakat gözüküyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Üstte de dediğim gibi ilk önce üstüne atması gereken seviye 115. Bunun üstünde de kalıp 117'nin de üstünde tutunması lazım ki trendde bir geri dönüş sinyali emaresi göreyim. Bakın geri dönüş derken demiyorum 5 kat 10 kat gidecek. Trendin buradan belki tekrar kendi düzenine, yatayına gireceğinin sinyalini verir. Bunun şartı da 117 üstünde kalıcılık sağlaması şart SASA için. Şimdi Aselsan diyelim. Aselsan da bugün yükselişteydi. Şimdi burada size göstereceğim önemli bir yer var. Daha önce göstermiştim burayı. Şöyle çizmiştim hatırlarsanız. Burada geçilemeyen bir direnç var demiştim. Şimdi burası neresiymiş? 48.67 demiştim. Buradaki direnci geçemiyordu. Geri salmıştı. Bugün üstüne atmayı başardı. Fakat bakın direnç kırılımları veya destek kırılımları tek barda teyit edilmez arkadaşlar. 48.67 bölgesini takipte olacaksınız. Aselsan yatırımcısı artık 48.67'yi takipte olacak. Ben burada iki tane daha yeşil bar görürsem çok rahat derim ki 48.67 artık Aselsan önündeki engeli kaldırdı, kırdı derim. Yarını da beklemek lazım. Yarın dikkat edeceğiniz nokta ne? 48.67'nin altına gelmemesi olacak fiyatın bu direnci kırma adına. Peki daha yakın seviyelere de bakalım hemen. Biraz fiyatları yakından bakalım, zoom yapalım. Şimdi şu işaretleyeceğim bölgede Bu bölgede dalgalanma bölgesi, yatay hareketler, yataya sarma bölgesi gayet doğal olacaktır arkadaşlar. Neresi bu bölge? 46.74 bölgenin alt sınırı, 50.04'te bölgenin üst sınırı. Yani burada şu tarz hareketler ana destekten bölgenin üst sınırına, oradan tekrar ana destek alt sınırına bu tarz hareketler görmeniz gayet normal. Bunlar sizde korku, endişe yaratmamalı, heyecan da yaratmamalı. Ta ki nereye kadar? 50.04 yukarıda kırılmayana kadar heyecana gerek yok bu bölgede. Burada 50.04 üstünde de 51.11 var. 51.11 üstü zaten gümbür gümbür yola devam Aselsan için yukarıdaki şartlar. Peki aşağıda 46.74'e kadar bir sıkıntı yok dedik. Yatay bölge. Buradan destek alması mümkün. Şu bölgenin, şu desteğin altında artık biraz buraya dikkat etmek gerekir. Çünkü buradaki boğa trendi de o bölgeye yaklaşacak. Neresi? 45-55'in altında kalıcı kapanışlar Aselsan'ın boğa trendini zayıflatmaya başlar arkadaşlar. Buna Aselsan'da dikkat etmek şart. Yukarıda verdik seviyeleri, aşağıda da verdik. Buna göre oyun planınızı oluşturmak size kalıyor. Şimdi Türk Hava Yolları'na geçiyorum. Bunu da daha önce çekmiştim. Burada şimdi şunları açmadan önce gözüme bir şey çarptı. Bakın benim beyaz kesikli çizgimin üstü fiyatın şişme bölgesi diyorum hep. Şimdi çıktığı gün ve sonrası 2 gün kalmış burada. 2 gün kalmış. Bir gün çıkmış, tekrar aşağı inmiş. Ve burada da bugün bu kesikli çizgimin üstüne çıktığını görüyorum. Şimdi fiyatın geçmişine baktığımda gördüğüm bu çizginin üzerine çıktı, ilk seferinde yatay. Tekrar çıkmış, tekrar bir yatay. Tekrar çıkmış, yatay artı salınım yapmış. Şimdi burada da beyaz çizgimin üstünde, yani genelde ertesi gün buradan hafif bir geri salınım veya yatay hareket görüyoruz. Bu bir kere aklınızda olsun yarın için. Genelde 2 gün sonra yapmış yatayı. Yarın veya ondan sonraki gün için dikkat edin bu harekete, yatay harekete. Aklınızda olsun. Şimdi burada hızlı geçilen bir ana direnç var. Burası neresi? 136.01. 136.01. Bu fiyatın geleceği için aslında ben burada bakın nereden dönmüş arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Tam dirençten 141 direncimden zaten dönmüş. Niye dönmüş acaba? Ben fiyatın sağlıklı yukarı gitmesini istesem bu bölgede biraz mola vermesini isterdim arkadaşlar açıkçası. Neresi bu bölge?
Altta 129.01, üstte de 141. Bu bölgede yatay bölge, salınım bölgesi. Şu tarz hareketler mümkün. Bu tarz hareketler mümkün. 129'a kadar sıkıntı yok. Ana direnç, tekrar bölgenin üst sınırı. Bu tarz hareketler yapması benim için hiç olumsuz hiçbir şey ifade etmez. Hatta daha sağlıklı derim. Çünkü burada hızlı geçilen tek seferde bir direnç var. Buna dikkat etmek lazım. Bu bölgeyi not alın. Yatay bölge gayet normal. Yukarıda 144.92 direnci var. Bunun üstünde kalıcılık trendin devamını getirir. Boğa trendi burada sağlıklı hızını almış bir şekilde 144.92 gördüğün sürece fiyatı yoluna devam edecektir. Yukarı çıkarak eğer onun üstünde kalıcılık görürseniz orta vade hedefi 159 olur. Bunun şartı nedir? 144.92 üstü kalıcılıktır. Peki oldu da yukarı gidemedi. Bölgede yatay yaptı veya buradan aşağı indi arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken noktada aşağıda 124.67 olacaktır. 124.67'nin altında kalıcılık, yani kalıcılık derken tek bardağı bahsetmiyorum. 1-2 günden bahsetmiyorum. 124.67'nin altında da trend orta vadede 106'ya doğru hareketini yapmak ister. Nedir yani üst sınırımız? 144.92 üzeri hedef 159 olur. 124 aşağısı da hedef 106 olur. 129 ile 141 arası da bizim yatay bölgemiz, sıkıntı olmayan normal fiyatın buralarda gezinmesinin normal olduğu bir bölge arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Çarşamba bir video daha çekeceğim. Bakalım onda neleri inceleyeceğiz. Ben de duruma göre bakacağım. Varsa istekleriniz yine yorumlara yazabilirsiniz. Takip edin seviyeleri. Takip ettiğiniz seviyelerin üstüne veya altına geldiğinde yorumlarda haberdar edin. Yenileyelim videoyu. Çünkü yeni seviyeler, yeni direnç ve destekler görünecek. O yüzden ben hepsini takip edemiyorum. Haberdar ederseniz sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum.